Aşağıdaki şöyle aşağıda mı çeviriyor?
Kaldır biraz.
Buraya
Biraz daha kaldır.
Tamam.
Aynen. Bunu şunu tutsana bir çekelim. Koy. Bu gördüğümüz zürafa örneği bizde var olan kısımları zaten normalde işin uzmanı olmayan insan da geldiği zaman görebilir. Doğal kırıkları mevcut. Kendi deformasyonları mevcut. Yani bizde zaten ön kolun komple üst kol kemiğinden itibaren parmaklara kadar olan kısmı mevcut. Biz bunu taratarak ayna yöntemiyle sol tarafını da üretebiliyoruz. Bu bize birebir ölçülerde boyut vererek hata payımızı sıfıra indiriyor. O yönden çok çok önemli. Kürek kemiği ve omurgaları çizim yöntemiyle beraber anatomik ölçülerine bağlı kalarak gerçekleştirdik. Kafamız zaten bizde mevcut. Tarama yöntemiyle direkt boynuzdaki deformasyonu görebilirsiniz. Tarayarak birebir orijinali gibi çıkartabiliyor. 3D yöntemin en büyük avantajı da bu zaten. Uzman antropolog Ömer Dağ. Biz şu anda Kayseri Bilim Merkezi içinde bulunuyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izni Kayseri Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin sponsorluğunda yürütmüş olduğumuz Yamula Barajı fosil lokaliteleri kazısının kazı etabından sonra laboratuvar aşaması başlıyor. Biz bu laboratuvar aşaması için bilim merkezinde bize sağlanan ortamda hem temizlik, konservasyon işlemlerimizi hallediyoruz hem de 3D yazıcıyla ayaklandırma kısmı olan etabı bitiriyoruz. Bu sene ağırlıklı olarak önceki yıllar gibi yani fil örneklerimiz var, zürafalarımız var, gergedanımız var. Farklı farklı ailelere ait örneklerimiz mevcut. Önceki yıllara benzer örneklerimiz mevcut.
Biz ağırlıklı olarak kış sezonunda bu çıkan örnekleri temizlediğimiz gibi ayaklandırmaya daha çok ağırlık veriyoruz aslında. Kayseri'de açılması planlanan Paleontoloji Müzesi'nde aslında biz bu ürünlerin hem gerçek örnekleri hem de 3D yöntemle ayaklandırdığımız örnekleri, replika örnekleri bu açılacak olan müzede sergilemeyi planlıyoruz. Şöyle söyleyeyim, biz ayaklandırmaları genelde arkamda gördüğünüz örnek kalıp alma mantığıyla aslında biz ayaklandırmalara ilk öyle başladık. Orijinal fosilin silikonla kalıbını alıp özel kimyasallarla beraber içine döktüğümüz malzemeyle aslında biz arkamda gördüğünüz ürünü ortaya çıkardık. Ama sağ olsun Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'ın destekleriyle biz artık teknolojik olarak bir tık daha ileriye gittik ve scanner cihazlar aldık, tarama cihazları. Biz bu cihazlarla kazıda bulduğumuz orijinal parçaları tarayarak 3D yazıcılarla ayaklandırma işlemlerine başladık. 3D yazıcılarla çıkan örnekler bizim için en büyük avantaj şöyle oldu. Biz tabii ki de bu fosilleri bulduğumuz zaman hepsini, tamamını bulamıyoruz. Belli kısımlarını buluyoruz. Bu tarama cihazı ve kullandığımız programlar, örneğin misal zürafa örneğimiz var şu anda ayaklandırdığımız. Zürafanın belli başlı yerleri var. Ön kol kemiği mevcuttu. Bazı programlarda ayna yöntemi dediğimiz bir yöntem var. Ön kolunu biz taradıktan sonra o programla aynı ön kolun sağ tarafsa sağ, sol tarafını, sol tarafsa sağ tarafını çok rahat bir şekilde 3D yazıcılarla biz ortaya çıkartabiliyoruz. Bu da bizi rahatlatıyor, kolaylık sağlıyor. Yaptığımız çalışmalarda örneğin orijinal boyutuna yakın bir şekilde bize veri sunuyor ve bu şekilde biz ayaklandırmamızı tamamlıyoruz. Bulduğumuz zürafa, Kayseri'nin jeolojisi çok çok güzel. Korunma durumu çok çok iyi örnekler bize sundu. Zürafada kafatasımız mevcuttu, ön kol kemiği komple mevcuttu, kürek kemiği hariç. Arka ayak kısımda ayak, uyluk kemiği ve kaval kemiği mevcuttu. Geri kalan noksan kısımları da biz anatomik ölçülerine bağlı kalarak 3D çizim yöntemiyle biz o eksik kısımları tamamladık. Ve ayaklandırmamızı o şekilde tamamladık, ortaya çıkardık. Buradaki örneğin güzelliği bizde var olan hemen hemen %60'ı, %50'sini bulduğumuz için dediğim gibi kullandığımız programlarla eksik olan kısımları ayna yöntemiyle beraber ortaya çıkartabiliyoruz. Olmayan kısımları anatomik ölçülerine bağlı kalarak çizimle tamamlayıp tam hale getirmiş olabiliyoruz. Örnekler 7,7 milyon yıla tarihlendirildi. Yaş analizimizi de yaptık. Direkt tarih verebiliyoruz artık. Yorucu bir iş. Paleontoloji konusu Türkiye'de çok az bilinen bir nokta, bir kısım.
Hem bunu aydınlatmış oluyoruz, hem gelen ziyaretçilerimiz, misafirlerimiz burada Kayseri'de yaşamış olan canlıları o dönemki boyutlarıyla beraber, çünkü türlerimiz çok çok farklı. Günümüz filinden çok farklı örnekler var. Günümüz filinin atası örnekler ama günümüz filinin anatomik özelliklerinden farklılık gösteren yönleri mevcut. Gelen misafirlerimiz hem bunları görüyor, hem paleontoloji ile alakalı bilgi edinmiş oluyor. Ayaklandırma çalışmalarımızı dediğim gibi ilk önce kalıp alma mantığıyla yapmıştık. Kalıp alma mantığıyla biz filin atası dediğimiz Korolofodon pentiliki dediğimiz örneği ayaklandırdık. Üç toynaklı atımız mevcut. Günümüz antilopuna denk bir boş boynuzumuz mevcut. Yine günümüz ceylanına denk boş boynuzlu bir örneğimiz mevcut. Bobit örneğimiz mevcut. Şu an 3D yöntemle beraber ilk ayaklandırdığımız örnek zürafa oldu. Zürafanın dışında kılıç dişli kaplanımızı da ayaklandırdık. Bu seneki önemli keşiflerimizden biri de oydu. Kılıç dişli kaplanımız da çıktı. Biz onun ayaklandırmasını da hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. Yeni ayaklandırmalarımız da hızlı bir şekilde devam edecek. Gergedanımızı ayaklandırmayı planlıyoruz. Domuzumuz var, onu ayaklandırmayı planlıyoruz. Faunanın hemen hemen tamamına yakınını ayaklandırmayı planlıyoruz.